Sen de çok yazamıyorsun ya böyle.
Video.
Duru. Bir şey unuttun.
Neyi unuttum?
Sağ ol.
Bak bak bu çocuk var ya çok fena oldu. İstiyorsan kanalın şifresini vereyim sana, sen de arada aç yayın.
Vallahi mı?
Seni izleye izleye Türkçeyi unuttuk mu? Ödül yarışması var mı? Harbi siz ödevlerinizi yapmadınız mı arkadaşlar?
Ben yaptım ama ufak şeyler kaldı. Ve bugün Emir set post açacakmış.
Hayır siz ödevinizi yapmadınız mı? Ben bugüne demiştim onu. Yarın ben mutfak yayını açacağım.
E aç.
Yapmadınız mı ödevlerinizi? Alıyorum modluğu bugün ikinizden de.
Oh be. Utku çalışsın.
Duru Deniz'in ödevi çok güzel mi?
Dur bir şey söyleyeyim mi?
Ya
İnşallah banlanmazsın.
set post. Oha! Hayır banlanacağım bir şeyse yapma bu arada.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok yaptım bile. Çok fena bir şey yaptım. Böyle hani utandım yaparken.
O zaman izlemeyeceğim.
Dur dur. Önce bir başka yayıncılar izleteyim ben. <laughs> Banlamazlarsa sen izlersin.
Eray'ın izlendiği yerde durmam ben kardeşim, iyi yayınlar mı?
Ne alaka?
<laughs> Kanka
Adam Eray'a sinirlenmiş bir de.
ne alaka? Ne yaptı oğlum sana Eray? Tamam dur. O zaman pazartesi gününe bak, banlanacağım bir şey yaparsanız yemin ederim sizi mahvederim. Kadınların, tamam mı, kız yapacaksınız. Göğüs uçları gözükmeyecek.
Evet. Ah ya gitti 3 video. Evet.
Göğüs uçları gözükmeyecek. Ve popo kısmı da full gözükmeyecek. Anladın mı?
Full derken arada bir şey olabilir değil mi kıyafet? O zaman sıkıntı yok.
Oho video kalmadı mı? Artık ne istiyorsunuz? Gidin başka bir siteden bir şeyler izleyin o zaman yani. Bu kızın DC sunucusu var mı? Tabii efendim.
Sizce dünya nasıl yok olacak bence?
Ananın amı patlayacak. Sus bir ya, sus ya.
Ne diyorsun?
Allah Allah.
Çok ayıp arkadaş.
Öğrenmek ister misin?
We are Venom.
Aleykümselam, hoş geldin. Arkadaşlar su söylemiştim de bir dakika.
Venom.
Ekonomimiz nasıl?
İyidir.
Bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yo.
Yönetim hakkında ne düşünüyorsun?
Yönetim hakkında hiçbir şey düşünmüyorum.
Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar hakkında da hiçbir şey düşünmüyorum.
Keşke düşünseniz.
Bayramda bir planın var mı?
Yok.
Suyu dışarıdan mı söylüyorsun? Yok evde yetiştiriyorum kanka. Suyu dışarıdan mı söylüyorum?
Yo biz öyle yapıyoruz. Arıtma var bizde, evde yetiştiriyoruz aslında.
O zenginsiniz tabii. Arıtma taktırmışsınız.
Ama sağlıklı.
Tabii taktırırsınız ya. Tabii sizin kira ayda 1300 lira gelmiyordur.
Evet. <laughs>
Kira değil. Elektrik faturası, çok özür dilerim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Elektrik geliyor bu arada. 1000 lira geliyor ya bize de.
Çağrı risk alırsın. 3 kere.
Kaç artı kaç ev?
3 artı 1.
3 artı 1 eve gelsin 1000 lira bir zahmet. Let kaç artı kaç ev? 1800 gelen. 4 artı 3 ne anasını satayım kanka.
<laughs> O ne amına?
Herkese sıçmak için ayrı tuvalet mi koydular? <laughs> 4 artı 3 ne? Diamond aleykümselam, hoş geldin. Valla var her katta mı? Çok iyi. Kaç katlı ki ev? Diamond hoş geldin. Bizim evde iki tuvalet var. Tam bizim evde de, Aydın'daki evimizde de iki tuvalet var zaten de. 5 artı 2 bizim ev Malof'ta. Anladım. Bizim 2 artı 1 bütün gün ışıklar açık. Bütün gün televizyon, şarj cihazı ve PC açık ama 300 geliyor mu? Türkiye'de yaşadığına emin misin?
Nasıl mümkün ya?
Srox'un. 5 artı 2 600 TL falan geliyor mu? Arkadaşlar bir saniye.
Duru kapı çaldı. Duru koş. Lan video nasıl durdu kendi kendine? Efendim Utku.
Arkadaşlar abi sepet tutarını tamamlamak için yanında söylenilen şeyleri getirip suyu getirmemiş. Esas amaç suydu. Evde su yok. Muhteşem.
Allah'ım ya. Çok niye ben bu kadar çok güldüm?
Muhteşem.
Saçma parladım.
Aşkın orası göbek deliği.
Aşkım akıyor. Aşkım akıyor.
Sen niye konuşuyorsun oğlum? Ben burada necim le? What's this?
<laughs>
Huh? What's this?
What is your?
5, 6, 7, 8. Dance with me in my backyard, boy.
Lan nasıl seçsin? Görmüyor ki okusun da seçsin. Neyse o anlama çıkıyordu değil mi izlediğimiz video? Kanka o alışkanlık ya.
Daft Punk'tan Art of the World şarkısıymış. Eyvallah. Siz salaklar tam baş belasısınız. Cleveland, telefonunla nasıl buldun?
Ben salak değilim.
Shazam kullandım. Şarkıları tanımlayıp isimlerini söylüyor.
Reklama bak.
Osursam ne der o zaman? Bilmiyorum vallahi, buyur dene.
Vallahi buyur dene. Kanka hayır ya. Bu arada silahlı saldırıya uğramışlar, duydunuz mu? Konser çıkışı silahlı saldırıya uğramışlar. Çakallar Reçkol. Öldürmeye kalkmışlar onları. Evet gerçekten şerefsizler ya. Mafyalık taslıyorlar ya.
Teyze otobüste ne diyor? Lütfen.
No no diyor, no no.
<laughs>
Hemen tanıştılar, arkadaş oldular. Hemen bitti.
Yüzüm gözüm şişene Ağlamak istiyorum.
Gecede playlist var mı?
Rami komik mi olur?
Bitirdim arkadaşlar ben oyunu.
Ulan önüne gelene ana bacı sövünce bir silah mı çekiliyorlar? Arkadaşlar mal mısınız? Yapanın ellerinden öpeyim falan diyen var ya. Mal mısınız? Bir insanın silahla vurulmak istenmesi normal bir davranış mı? Bu kadar kötü olmayın ya. Sevmiyor olabilirsiniz de yani.
Çocuk kimle?
Sirox'un 3 kişi abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim desteğin için. Mua, kocaman öptüm. Kane 18, Kenshio 6, Berkay X ne adlı kullanıcılara gitmiş. Çok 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 teşekkür ederim.
Sülalesini sikeyim ben. Hepinizin tek tek sülalesini sikeyim. Hepsini tek tek gelin ağzına verin hepsini.
Aa, deli.
Anasını sikeyim. Bana iyilik yapan da anasını sikeyim burada.
İyiymiş ama.
Gelin gelin DJ Maymun.
Geldim. Neredesin Kemal? Ha. Arka. Maymun geliyor bak.
Lan niye dalga geçtiler? Niye dalga <laughs> geçtiler adamla? Birazcık doğru olsa da.
Bu ne ya?
Ne?
Tadım kaçtı vallahi sabah sabah.
Oha, Ahmet'le aynı tepkiyi verdik. Orospu çocuğu. Gerizekalı mallar sizi. Patron değil, patron değil. Kızın sevgilisi o. O kızın sevgilisi, diğeri de arkadaşı. Kız sevgilisi gidince arkadaşıyla öpüşüyor. Arkadaşıyla öpüştü. Belki haberi var adamın mı? Ha, üçlü ilişki. <laughs>
<laughs> Ya sen
Hayır yok.
Beklemiyordum böyle bir şey.
Yok gibi. Yok gibi haberi. Boş yapma ya. Kanka ne ala? <laughs> Kanka ne ala? Masaj aleti çıktı sudan.
Okay, I'm ready.
Uy.
Yo bro.
Ay.
Mikrofon.
You got a napkin?
Yeah.
Oğlum bu kadar kolay yırtılıyor mu bunlar ya?
Demişim ama yine de.
Sakın bu tip arkadaşınız varsa ondan kurtulun. Çünkü bu arkadaş tipleri hayatınızı kötü yönde etkileyebilir.
Tamam.
Bir, annenizi bacınızı şakadan küfür eden arkadaşınız.
Kesin Eray. Ben etmiyorum bu arada.
Oha, yayının başında annen oldu dedim bana. Bu sensin.
Hayır, ben yapmıyorum bu arada.
Yo dedin.
Yapıyor muyum chat? Bak Buradan kurtardık.
Bana yapıyorsun.
Ben doğru bir arkadaşım. Tamam, birinciden yapıyor mu? Tamam.
Yapıyorsun bana yapıyorsun.
Tamam, birincide kurtarmadık o zaman. Tamam.
Bu ben değilim. Ya orospu Orospu'nun evladı seni.
Ben de değilim.
Senin anneni sikeyim Baran. Ananı götünü.
Ay birinci olamaz.
Ay ananın amına koyayım.
Anime kızları gerçek mi?
Ya bitti. Devamı yok mu onun? Cio ben 34 kademiyle 5.
Bu kadar mıydı?
yayını kutlamış. İyi yayınlar canım demiş. Çok teşekkür ederim. Anneni yiyeyim diyen lafı sen çıkarttın, herkese bulaştı mı? Mis gibi laf bence. Ben çıkartmasam mahkum muydu? Mağdur değil, mahkum değil, maruz kalacaktınız.
Ne diyorsun?
Ha, kalacaktınız. Mahkumlar.
Gerçek. Sosyal medya seni kandırıyor kanka. Gerçek ama.
Türkçeyi
Kesinlikle gerçek. %100.
İyi.
<laughs> Aşkım, babam zorla maç izletiyor ya. Offside diye bir şey varmış. 12 santim fark var diye hakem golü iptal etti. Babam çıldırdı, görmen lazım. Hakem 12 santimi nasıl gördü ben bile şaşırdım, minicik yani.
Giderken yaralı yaralı ben ömrümde bu
<laughs> Devasa. Yeah.
Hydro dipping my
Doğa dışı.
Ne oluyor?
Sana yazmazlar ceza. <laughs> Senin plakaya yazmazlar.
Ananı yiyeyim.
Durdurma. Durdurma.
Hayır hayır. Kerem Emre Toros'a abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim Kerem.
Sağ ol Kerem. Sağ ol.
Who said you could do that?
Aw, honey, you're talking mad shit for someone whose entire identity could be destroyed by a baby wipe.
No, that one there was a violation. Personally, I wouldn't.
1968 Ford Mustang, 1969 Camaro.
Camaro.
Which car sounds better?
Oy.
I like my bitches red bone, ass fat, jello, light skin.
Dekolte ile prim kasıyorsun mu? Arkadaşlar ama ne dekolte verdim bugün de. Ay biraz fazla oldu. İyi verdim dekolteyi.
Yataktan çıktığı gibi gelmiş kız.
İyi verdik bugün de.
Pijamasıyla.
Bugün de iyi verdik dekolteyi. Maşallah. Arkadaşlar boynum rahatsız ediyorsa boğazlı giyip geleyim isterseniz. Boğazlı giyip geleyim mi?
Of.
İş kademe bile 7. ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Mua, kocaman öptüm. Çok sağ olun. Amorant 1 2 sen. Aynen öyle. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Yok yok, boğazlı kazak fetişim var, o da olmaz mı?
E oha. Dur, kapat kamerayı, öyle yayın yapacağız bundan sonra.
Arkadaşlar aynen yayın şu şekilde.
Aynen. Tamam.
Neyi kapattık ananı satayım. Kamerayı da kapatmayı bilmiyoruz.
Siktir. Geliyor geliyor.
Sübhaneke.
Bundan.
Bak böyle kapalı giyinmem lazımdı işte. Böyle.
Twerk, yeah. Twerk.
Örnek alma.
Bitch, I'm Baby King. Two phone Baby King. Fuck me if you want. Ay, yes, I like you, girl. I don't want to front. Let you.